Evet. Şimdi, şimdi biz ne yapacağız?
It is. Da.
Dört, dondurma.
Dan dan da.
Çileklerimizi alalım.
K K
Hı.
K
Atalım içine.
K Ben
Sen de mi atacaksın?
de.
Hı, ay düştü.
Oh.
Hı, sütü dök Yiğit Adem. Süt, sütü dök anneciğim.
Ne?
İçine. Hı, yavaş dök. Ay. Hı, aferin sana. Tamam.
Tamam. Şimdi ben.
Şimdi çikolatayı at içine.
Tamam.
Dur. Heh, aferin. Şimdi bir kaşık da şöyle.
Böyle koydum.
Evet, bal koyalım. Sen koymak ister misin?
Hı hı.
Tamam, hadi koy bakalım. Sonra bunu robottan çekelim.
Ne? Oh. Ben a.
Hmm. Bu ne?
Da.
Dondurma.
Dan dan da.
Bir daha söyle.
Dan dan da.
Evet.
Hı hı.
Hmm. Hı.
Koyun a.
Şimdi
Şimdi. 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 Tamam.
hı, şöyle koyalım.
Hı
Hı, ne yapalım? Kalıbımıza koyalım değil mi oğlum?
hı.
Hı.
Koyalım. Şimdi. Şimdi.
Şimdi. Hı.
Bu.
Güzel kokuyor mu?
Hadi koydum.
Kokla.
Oh. Koydum.
Hı. Buradan sana bayağı dondurma çıkar Yiğit Adem.
Hayır.
Hı.
Buradan.
Hı.
Tamam.
Hı.
Şimdi koydum.
Hı. Bunu buraya koyalım. Hı.
Bu koydum.
Şimdi kapaklarını kapat. Evet.
Evet. Şöyle.
Evet. Bak. Şöyle yapalım. Şimdi buzluğa koyalım.
Babaanne. Şimdi da.
Şimdi biraz da bunlara koyalım. Bayağı çıktı çünkü, değil mi?
Babacık.
Hmm.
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 Bitti.
Bitti. Tamam. Hola.
Tadına bak bakalım. <laughs> Çilek oğlum, dondurma. Baksana tadına. Güzel mi?
Hı hı.
Bir daha bak. Bir daha bak. Evet, benmari usulü çikolatamı erittim. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun içerisine minik minik çileklerimi doğrayacağım çikolataya. Şöyle çok küçük olacak şekilde. Hı. Karıştırıyorum. Bir tane daha. Bir tane daha yapayım. Fındık veya fıstık türü kuru yemiş de koyabilirsiniz. Evet. Hadi şunu da doğrayayım. Kalmasın.
Dondurmam çıktı. Şöyle dondurmamın üstüne çilekli çikolatayı koyacağım. Her yerine gelecek şekilde. Dondurmamın her yeri çikolatayla kapladım. Şöyle yağlı kağıdın üstüne koyup dolaba koyacağım çikolatanın donması için.